Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yükseltgenme, indirgenme yarı tepkimelerini işlemiştik en son. Bugün ise redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi ve aktiflik ünitesini işleyeceğiz. Burada bir tepkimemiz var arkadaşlar. Öncelikle bunların yükseltgenme basamaklarını bulup üzerine yazalım. Magnezyum serbest halde bulunduğu için yükseltgenme basamağı sıfırdır. Magnezyum burada ise artı 2'ye dönüşmüş. Bakır serbest halde bulunduğu için yükseltgenme basamağı sıfırdır. Burada artı 2. Magnezyum burada bakıyorum arkadaşlar sıfırdan artı 2'ye ne yapmış? Yükseltgenmiş. 2 elektron vererek. Bakır ise arkadaşlar artı 2'den sıfıra ne yapmış? İndirgenmiş 2 elektron alarak. Şimdi bana bunu burada yükseltgeneni soruyor. Yükseltgenen nedir arkadaşlar? Elektron veren. Buradan elektron veren metalimiz kim? Magnezyumdur. Artı 2'ye yükseltgenmiş 2 elektron vererek. İndirgenen yani elektron alan kim? Bakır artı 2 iyonu. İndirgen yani yükseltgenen madde kimdir arkadaşlar? Magnezyum. Yükseltgenen yani elektron alan. Yükseltgenen neydi? İndirgenen madde yükseltgen özellik gösteriyordu. Dolayısıyla bakır da nedir arkadaşlar? Yükseltgendir. İndirgenme ürünümüz bakır artı 2'den bakır sıfıra ne oldu? İndirgen. İndirgenme ürünümüz bakır katısıdır. Yükseltgenme ürünümüz magnezyum sıfırdan magnezyum artı 2'ye yükseltgendi arkadaşlar. Şimdi redoks tepkimelerinin denkleştirilmesine bakacağız. Redoks tepkimelerini denkleştirirken 6 tane kuralımız var arkadaşlar. Bu kurallara tek tek bakalım. Birinci kuralımız şudur. Elementlerin değerlikleri bulunarak üzerine yazılır. Değerliği değişen elementler tespit edilir. Alınan verilen elektron sayıları eşitlenir. Alınan verilen elektron sayıları eşitlendikten sonra hidrojen ve oksijen dışındaki elementlerin başına uygun katsayılar yazılır. Hidrojenler denkleştirilir, oksijenler denk mi diye bakılır. Şöyle bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Size normal tepkime denkleştirirken de kullanabileceğiniz bir kural olduğunu söylemiştim. Öncelikle arkadaşlar metallerin tüm elementlerin değerlerini bulup üzerine yazıyorsunuz şekilde olduğu gibi. Daha sonra arkadaşlar metaller denk mi diye bakıyorsunuz. Ametaller denk mi diye bakıyorsunuz. Hidrojen ve oksijen. Şimdi arkadaşlar bir tane bu örnekleri biz beraber yapalım. Burada çözülmüş. Biz beraber çözelim arkadaşlar. Mesela şu tepkimeyi veriyor bize. Bu tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirin diye sormuş soru bize arkadaşlar. Ne yapacağız? İlk yapacağımız şey arkadaşlar nedir? Yükseltgenme basamaklarını bulup üzerine yazmak. Bulalım. Bakır arkadaşlar serbest halde bulunduğu için yükseltgenme basamağı nedir? Sıfırdır arkadaşlar.
Daha sonra devam ediyorum arkadaşlar. Hidrojen 1, hidrojen bunlar ametal olduğu için hidrojen ametallerle yapmış olduğu bileşiklerde artı 1. Oksijen bileşiklerine genellikle eksi 2 alıyor dedik. Buradan 3 çarpı eksi 2'den eksi 6. Sıfırlanabilmesi için buranın da artı 6 çıkması lazım. Hidrojen artı 1, o zaman azot buradan ne gelir? Artı 5. Karbondioksite geldim. Oksijen bileşiklerine genellikle eksi 2 alıyor dedim. Eksi 4 oldu. Sıfırlanabilmesi için karbon ne alır? Artı 4. Şuna bakıyorum. Oksijen eksi 2 alır. Eksi 4 oldu. Azot ne alır? Artı 4. Oksijen eksi 2 alır. Hidrojen de ne alacaktır arkadaşlar? Artı 2 olabilmesi için artı 1. Tamam mıdır? Şimdi değerli değişenleri tespit ediyorum. Karbon arkadaşlar sıfırdan artı 2'ye ne yaptı arkadaşlar? Yükseltgendi. 4 elektron almış. Değil mi? Daha sonra değişen değerlikler nedir? Hidrojen ve oksijende bir değişiklik yok. Azot var değişen. O da nedir arkadaşlar? Artı 5'ten artı 4'e 1 elektron vermiş. Şimdi yükseltgenme, indirgenme yarı tepkimelerini yazıyorum arkadaşlar. Bakır sıfırdan, pardon, karbon sıfırdan karbon artı 4'e ne yaptı? Yükseltgendi 4 elektron vererek. Azot ise arkadaşlar 1 elektron alarak azot artı 4'e ne yaptı? İndirgendi. Ne dedik? Bunları bulduktan sonra alınan verilen elektron sayılarını ne yapıyorum? Eşitliyorum. Burada 4 elektron var, burada 1 elektron var. O yüzden buradaki tepkimeyi 1 ile genişletirim. Buradaki tepkimeyi de 4 ile genişletirim. Daha sonra arkadaşlar tepkime toplam elektron sayıları eşitlendikten sonra tepkimede hidrojen ve oksijen dışındaki diğer elementlerin başına uygun katsayılar yazılır dedik. O zaman bu tepkimeyi 1 ile çarptığım için bu tepkimedeki elementlerin başına 1. Bu tepkimeyi 4 ile çarptığım için bu tepkimedeki elementlerin başına ne yazacağım? 4. Karbonun başına 1 yazmıştım. Yazıyorum. 1'in aslında bir önemi yok ama bu soruda yazalım. Sembolik olsun. Azot artı 5'i nitrik asitin içerisinden almıştım. O yüzden nitrik asitin başına ne yazıyorum? 4. Karbondioksit. Karbonun artı 4 yükseltgenme basamağı oldu. Bunun da katsayısı yine nedir? 1'dir. Azot dioksit. Bunu nereden almıştım? Azot artı 4. Katsayısı ne olacak? 4. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar hidrojenler denk mi diye bakıyorum. Çünkü ikinci kuralımız hidrojendi. Burada 4 hidrojen var. Burada ise 2 hidrojen var. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun başına 2 yazdım. Şimdi oksijenler denk mi diye bakıyorum. Burada 4 kere 3 12 oksijen var. Ürünlere geldim. 2 tane burada var. 4 kere 2 8 10 oldu. 2 de burada var. 12. 12 oksijen de burada var. Yani bu tepkimem nedir? Bu şekilde denktir.
Şimdi diğer tepkimeyi yine beraber çözelim arkadaşlar. Verilen tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştiriniz diyor. Kural neydi arkadaşlar? Öncelikle tüm elementlerin değerliğini bularak üzerine yazacağım. Fosfor serbest halde bulunduğu için yükseltgenme basamağı 0. Oksijen bileşiklerinde genellikle eksi 2 alır. Hidrojen ametallerle yapmış olduğu bileşiklerde artı 1 alır. Eksi 6 oldu. Buranın da artı 6 çıkması gerekiyor ki sonucun 0'a eşit olması için. Buradan azot ne olur arkadaşlar? Artı 5. Oksijen eksi 2. Buradan da artı 2 çıkabilmesi için hidrojen ne aldı? Artı 1. Buradan fosforik asite geldim. Oksijen eksi 2, eksi 8 oldu. Hidrojen artı 1'dir. Buranın da artı 8 çıkabilmesi için fosfor ne alır? Artı 5. Oksijen eksi 2'dir. Azot da nedir? Artı 2'dir. Burada sıkıntı yok. Şimdi değişen değerlikleri tespit ediyorum. Fosfor 0'dan fosfor artı 5'e ne yaptı arkadaşlar? 5 elektron almış. Yani yükseltgenmiş. Daha sonra azot artı 5'ten azot artı 2 3 elektron vererek ne yapmış arkadaşlar? İndirgenmiş. Şimdi yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerini yazıyorum. 5 elektron vererek yükseltgendiği için benim yükseltgenme yarı tepkimem nedir? Fosfor. Fosfor artı 5'ten 5 elektron vererek yükseltgendi. İndirgenme yarı tepkimemi yazıyorum arkadaşlar. O da nedir? Azot 5 elektronu vardı. Azot artı 2'ye ne yaptı arkadaşlar? İndirgendi. Ne yaptı? 3 elektron vererek azot artı 2 indirgen. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar alınan verilen elektron sayılarını eşitlemem gerekiyor. Hemen eşitleyelim. Burada 5 elektron var, burada 3 elektron var. O zaman burayı 3 ile, burayı da 5 ile. Çarpmış olduğum sayıları tepkimede katsayı olarak yazacağım. Fosforun başına ne yazacağım? 3. Nitrik asitin başına ne yazacağım? 5. Çünkü azot artı 5'i buradan almıştım. Daha sonra H2O'nun başına bir şey yazmıyorum. Fosforik asit, fosfor artı 5'i almış olduğum bileşiktir. Başına ne yazacağım? 3 yazacağım arkadaşlar. Ve azot monoksit. Bunu da nereden aldım? Şuradan aldım. O yüzden başına ne yazarım? 5. Şimdi bu şekilde katsayıları yazdım. Şimdi tepkimede hidrojenlere bakıyorum denk mi diye. Şurada hidrojenler artık denkleşmiş. 3 kere 3 9. 9 tane hidrojen var ürünler. O zaman girenlerde de 9 hidrojen olmalı. 5 hidrojen burada. Geriye 4 hidrojen kaldı. O zaman H2O'nun başına 2 yazarsam 4 hidrojenim gelecektir. Oksijenler denk mi diye bakıyorum. 5 kere 3 15, 2 daha 17. Girenlerde 17 oksijen. Ürünlere bakıyorum. 4 kere 3 12, 5 daha 17. Oksijenler de nedir arkadaşlar? Bu şekilde denktir. Tepkimemizi bu şekilde arkadaşlar denkleştirmiş olduk.
Size burada sorulabilecek soru tarzı bu şekildedir. Size mesela tepkimeyi en küçük tam sayılarla denkleştirdiğinizde H2O'nun katsayısı kaç olur diye test sorularında bu şekilde sorabilir. Eğer değerlik bulmayı biliyorsanız bu konu gerçekten oldukça zevkli ve kolaydır. O yüzden sizin de değerlik bulma kurallarını tamamıyla bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.